Bu, Aron Ralston'un bir kanyonda 127 saat mahsur kaldıktan sonra nasıl hayatta kaldığının hikayesi. Tek başına doğa yürüyüşü yapmayı, doğanın oyun alanında sınırlarını zorlamayı severdi. Ama o gün kocaman bir kaya düştü ve kolunu sıkıştırdı. Günler geçti, suyu bitti, umutları tükendi. İki seçeneği vardı. Burada ölmek ya da akıl almazı yapmak. Çok amaçlı aletin yardımıyla hayatının en zor kararını verdi. Acı dayanılmazdı ama özgürlüğe değerdi. Çölde sendeleyerek, hayata tutunarak ilerledi. Bu onu sonsuza dek değiştirdi. Hayatta kalmak için siz ne yapardınız? Buna benzer videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.